Saygıdeğer canlar, gönül dostlarımız, otuz Temmuz iki bin on dört Tokat Almus Hubyar Köyü Tekeli Yaylası'ndayız. Dedemizin huzurundayız. kırk kurban, kırk kazan şiarı ile on birinci anması yapılan Dede Sultan anmasına gönül dostlarımız, canlarımız ülkenin dört bir köşesinde, yurt dışında akın akın aramıza katıldılar. Aramızda güzel dostlarımız, canlarımız var. İşte aramızda İzmir Çiğli Eski Belediye Başkanı saygıdeğer e, Metin Solak abimiz burada. Abi diyorum, kusura bakmayınız. Önce hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız başkanım?
Ee, Ben de üç dört yıldır e, Hubyar etkinliklerine katılıyorum, geliyorum. E, Tüm Türkiye'deki dostlarımıza, Hubyar dostlarına da sesleniyorum. Lütfen e, her sene katılımı artırsınlar. Çünkü burası çok önemli bir merkezimiz, yaşaması, yaşatılması gereken önemli bir merkez. İnşallah e, her geçen gün biraz daha e, katılım artarak devam edecek. Bizler de e, hizmet etmeye, yola hizmet etmeye, e, sultana hizmet etmeye devam edeceğiz.
Başkanım, geçen yılda başkanlık döneminizde yine buradaydınız.
Hünkâr Hacı Bektaş Veli Kültür, Eğitim ve Dayanışma Derneği Başkanı
Yine bu yüksek rakımlı e, Tekeli Yaylası'ndaydınız. Konuşmanız oldu, güzel dilekleriniz oldu. E, bunların ne kadarını gerçekleştirebildik veya dünden bugüne kadar bir değişiklik görüyor
Şener Sümen.
Tabii e,
muyuz?
Hünkâr Hacı Bektaş Veli Kültür Kültür Derneği Başkanı
geçtiğimiz yıl buraya e, ciddi bir hizmet e, yapmaya çalıştık. Ancak e, bu dönem e, seçim dönemi olması, e, yoğunluğun e, bu seçim e, atmosferine kayması, gerek yerel seçimler, gerek Cumhurbaşkanlığı seçimleri sebebiyle siyasi çalışmalarımızdan dolayı bu sene çok ciddi bir katkı sağlayamadık.
Şener Sümen. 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 Hacı Bektaş Belediye Meclis Üyesi Hacı Bektaş.
Ancak e, buradayız, birkaç gün daha buradayız.
Gerçi öbürü de Hacı Bektaş'la başlayabilirsiniz.
E, özellikle yaylada burada bulunan e, sahne düzeninin sağlanması, e, bazı çalışmaların yapılması noktasında e, inşallah programlama yapıp başlatacağız.
Hacı Bektaş Hünkâr. Hacı Bektaş'tan yani ikisi de. Hacı Bektaş Belediye Meclis Üyesi Olcay Kaya.
E, seneye e, burada özellikle de kaydetmenizi isterim.
Bendeniz de
E, bu taraçalar, e, amfiteyatro şeklindeki düzenimiz, sahne düzenimizi şimdiki halini bir kaydedin.
bendeniz de
Çünkü geçen sene böyle değildi.
Sayın Muhtar hoş geldin.
Şimdi böyle.
Seneye mukayesesini göreceğiz.
Seneye mukayesesini hep beraber görelim.
<laughs> Başkanım, e,
Sağ olun. Merhaba, sağ olun.
bunu söylerken e, ben e, sizin dışında hizmet edenler için söylerim. Gerçi sizin zaten Hubyar Köyü'nde hizmetleriniz görünüyor. Onu söyleyeyim. E, bir başkan olarak, e, Metin Solak olarak hizmetleriniz görünüyor.
Evet.
Buraya da yansıdı. Devamında geleceğine inanıyoruz ki zaten e, o konuda da sözünüz de var zaten diyelim. Burada Gönlü bizimle olup da aramızda olmayan canlarımıza, gönül dostlarımıza ne diyorsunuz? Türkiye'nin siyasi atmosferi ile ilgili de bir iki görüşünüzü alırsak mutlu oluruz.
Tabii e, önemli bir süreçteyiz. Cumhurbaşkanlığı seçimi süreci var. Ben e, tüm dostlarımıza e, hiç tereddütsüz bir şekilde e, Cumhurbaşkanlığı seçimleri için sandığa gitmelerini ve e, e, Ekmelettin Bey'e oy vermelerini tavsiye edeceğim. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de desteklediği adaya oy vermelerini tavsiye edeceğim.
Gerçekten de zor bir süreçteyiz. Türkiye böyle çok dar virajlı bir dönem yaşamadı tarihten bu yana. İnşallah e, bu virajı rahatlıkla aşarız.
Hayırlısı olsun.
<laughs> Kazasız belasız yolumuza devam ederiz.
Allah Allah. Allah Allah diyelim.
İyi ki varsınız, iyi ki aramızdasınız.
Hayırlısı olsun. Sağ olun. Sağ olun.
Size saygılarımızı arz ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tekeller adına, buradaki gönül dostlarımız adına, canlarımız adına hoş geldiniz diyoruz.
Sağ olun.
Saygıdeğer dedem, mihmanlarım var. Gönlün hoş, gönlün geniş. Bir iki duygunu alabilir miyim?
Bu sene on birincisini kutlamış olduğumuz Hubyar anma törenlerine bütün canlar şeref verdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu anma törenlerimizin alanına büyük hizmeti olan Sayın Şişli Belediye, Çiğli Belediye Başkanı Metin Solak Bey'e şükranlarımızı sunuyoruz. Bu duruma getirdi. Daha da ileride daha iyi günlere gelecek. Memleketimize, vatanımıza hayırlı uğurlu olmasını, birlik birlik getirilmesini temenni edip hepinize sevgiler sunuyorum.
Biz de saygıdeğer e, Hubyar evladı Mustafa Temel Dede'ye saygılarımızı arz ediyoruz. E, gerçekten bu etkinliğin, bu anmanın en büyük yükünü taşıyan e, can dedelerimizden biri. E, Allah hizmetinizi kabul etsin. Burada kesilen kurbanlar, paylaşılan lokmalar, yapılan du- dualar. Önce dedemiz Hubyar Sultan katında, on iki İmam katında, Tanrı katında kabul görsün dedem. Elini öpmüşüm dedem.
Berhudar olun, niyazlar hakka olsun.
Sağ olasın dedem. Yine aramızda saygıdeğer, kültürümüzü yaşatan, bu konuda gerçekten büyük emekler veren Recai Başkanım var. Ee, yeni bir dönemde yeni bir görev üstlenmiş. Biz hem Hubyar anması ile ilgili, hem bu Tekeli'de gördüklerinizle ilgili, hem de sizin şu anki göreviniz ve yapacaklarınızla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla bizim buraya gelmemizin gerekçesi belli. Ben de dördüncü kez geliyorum Hubyar'a. Hubyar bizim özel bir yerimiz. Bir kere Alevi Bektaşi toplumunun önemli bir kesimini oluşturduğu yer. Bir de burası otantik özellikleriyle Alevi Bektaşi kültürünün yaşandığı bir yer, yaşatıldığı bir yer.
E, burada olmamızın gerekçesi belli. Aslında e, buradan verilebilecek mesaj şöyle olabilir. Alevi Bektaşi toplumu dünden çok, çok bugün, e, dünden daha çok bugün birliğe, bütünlüğe, birlikte hareket etmeye, bir arada yürümeye ihtiyacı var. Hele hele içinde bulunduğumuz koşullarda, Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullarda daha da önem kazanıyor bu. E, bunun gerekçesi belli. E, adı inkar edilen, e, özellikle de kabul edilmeyen bir başbakan tarafından yönetiliyoruz. Şu anda da Cumhurbaşkanı adayı kendisi. Aslında bu seçimlerde bir yenilgi tattırmak gerekiyor Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a. Çünkü e, dışarıda yurt dışına çıktığında demokrat olduğunu söyleyen ama yurt dışına girdiğinde de gerçekten adeta bir diktatör gibi davranan bir başbakanla, bir cumhurbaşkanı adayıyla karşı karşıyayız. Böyle bir sürecin içerisinde özellikle Türkiye'de Atatürkçüsü, Cumhuriyetçisi, solcusu, sosyalisti, aydını, e, yazarı tamamı aslında bir bütün halinde Türkiye'nin demokratikleşmesi için uğraşması gerektiğine inanıyorum. Bir arada hareket etmesine gerektiğine inanıyorum. Görevimiz olarak dersen Alevi Bektaşi Federasyonu olarak da e, bir süreç yaşıyoruz. En son gelişmelerle de ilgili biraz bilgi vereyim ben size. E, bir, e, biz haram sofrasına gitmedik. Burası hak sofrası. Özellikle şu anda biz hak sofrasındayız. E, haram sofrasına gitmedi Aleviler. Bunu herkes biliyor. Özellikle son bu iftar çağrısı vardı Başbakanın. E, bununla birlikte de en son e, biz Türkiye sınırına gittik. Türkiye-Suriye sınırına gittik. Bilecik'teydik. Özellikle orada IŞİD denen katillerin e, karşısında olduğumuzu belirtmek. E, biliyorsunuz orada yanı başımızda Irak'ta bir takım gelişmeler var. Türkmenleri katlediyorlar, Kürtleri katlediyorlar, Yezidileri katlediyorlar, Hristiyanları katlediyorlar. Yani aslında insanlığı katlediyorlar. Bizler de Aleviler olarak bu toplumu e, biz nerede bir zulüm, nerede bir e, katliam varsa, nerede bir e, zorbalık varsa onun karşısında olduğumuzu belirtmek için oraya gittik. Onunla birlikte de IŞİD'in, IŞİD denen katillerin, insanlık düşmanı katillerin karşısında olduğumuzu ifade etmek için oralara gittik. Geldik, Birleşmiş Milletler'e sunduk bir rapor halinde oraya müdahale edilmesi gerektiğini, insanın haklarından dolayı adım atılması gerektiğini söyledik. Avrupa Birliği'ne taşıdık. Önümüzdeki dönem Alevi Bektaşileri, Alevileri, özellikle Alevi Bektaşi Federasyonu'nun görevleri arasında tüm Alevi Bektaşi toplumunu bir araya getirmek, bunlarla birlikte bir arada mücadele etmek gerekiyor. Ee, böyle düşünüyoruz. Önümüz yani burada da bu Hubyar Yaylası'ndan da e, Tekeli e, Dağı değil mi? E, evet, özellikle Tekeli Yaylası, ondan sonra öbür tarafta da Yıldız Dağı'yla bütünleşen bir coğrafyadan bahsediyoruz, sesleniyoruz.
Evet, Tekeli Yaylası diyoruz bu coğrafya adına.
Bizim isteğimiz kimseyi ötekileştirmeden Alevisi, Sünnisi, Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi herkesin bir arada yaşadığı tam demokratik, laik bir Türkiye. Amacımız buraya hizmet etmek.
Başkanım, e, on beş on altı Temmuz'da yine Hacı Bektaş Pirimizin huzurunda olacağız.
Ağustos. Ağustos.
Ağustos pardon. Ee, orada yine bir e, toplantı yapılacak, bir panel yapılacak. Umarım o panelde, o toplantıdaki sizler de varsınız bildiğim kadarıyla bulunacaksınız. Ee, orada bu Alevi kurum kuruluşlarının birlikteliği, dayanışma ruhu yeşerecek mi? Ne diyoruz? Böyle bir düşüncemiz var mı? Daha doğrusu iki üç yıldır böyle bir çalışma var. Ee, tabandan böyle bir istek var.
Tabanın ötesinde bir kere e, yani ta, e, tabanın elbette istemleri zaten öyle. Tabanda da zaten bir sıkıntı yok. E, bugün içinde bulunduğumuz koşullarda tüm Alevi Bektaş toplumunun yöneticileri, kadroları e, toplumun bütünlüğü, birliği için çalışmak zorunda. Biz de o doğrultuda adım atıyoruz. Hacı Bektaş bizim için çok önemli. Ben de Hacı Bektaşlıyım zaten. Dergahın olduğu yerden geliyoruz.
Biliyorum, evet.
E, Hacı Bektaş bizim için çok önemli. E, Alevi Bektaş toplumunun inanç merkezi. O anlamda da orada e, ses vermek, oradan birlik mesajları vermek önemli. Bizim yapabileceğimiz şey de topluma katkı sunmak. Bir arada olmasına.
Çok teşekkür ettim. Yine saygıdeğer canlar, gönül dostlarımız aramızda güzel bir Zakir kardeşimiz var. Saçlarını bu yolda ağarttı. E, gülen yüzüyle bakalım bizlere neler söyleyecek. Dedemizin huzur, huzurunda, bu Hubyar Yaylası'nda.
Sultanım ben e, yıllardır e, bu felsefenin içindeyim. Buyurduğunuz gibi ben halk ozanı Ozan Esrari olarak e, o kültürü karınca kararınca yaşatmaya çalışıyoruz. E, Hubyar Sultan bugün dün, Türkiye'nin her yerinde, dünyanın her yerinde diyelim. Yani Avrupa'da da birçok insanımız geldi. Buraya insanları bir araya getirdi. Birbirimize sevgi, saygı temelinde bir güzellikler yaşıyoruz. Bunun ömür boyu yaşamasını, insanlarımızın birlik, dirlik, Pirim Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin dediği birlik, dirlik burağında bir arada olmasını, insanlarımızın birliğini bir an evvel, biz biraz dağınığız, o birliği bir an evvel e, kurmamızı, bu kültürümüzün, e, inancımızın e, yolunda güzellikler yaşatmasını arzu ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Sizi sağ olun, sizi galiba sahnede de göreceğiz.
İnşallah.
E, orada da e, güzel sazınızın, güzel sesinizin <laughs> eşliğinde kutsallarımızı, deyişlerimizi, demelerimizi dinleyeceğiz.
İnşallah. Zaten zaten bizim aslında hay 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 hay. Eyvallah. Eyvallah.
Sizlere Bor Yayın olarak sağ olun diyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki pirimin huzurundasınız, iyi ki tekeldesiniz, iyi ki katkınız var.
Siz de sağ olun. Hay hay eyvallah.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.